Her şeyi geçebiliyorum, bir okuma geçemiyorum ya.
You need to find the emergency backup generators and turn them on.
Gideceğim. beş tane jeneratör açmam gerekiyor.
They're in the place.
Sıfır edip kapa çeneni, sus artık be. Üf. Ya şurada bir motivasyon konuşması yapacağım. Yok bir şeyler söylüyorsun orada. Kapa çeneni be adam artık ya. Ee, aşağı. Değil, yukarı. Geldim yukarı. Yukarı. Yeşil bir. Ne oluyor lan oğlum, bu kadar çabuk bulmayalım lan. Sakin, tamam. Tamam bulalım ya da bulalım, boş ver. A Abi maviyi niye açtım? Hayır, maviyi en son saklamalıydım ya. Oğlum bir an önce pembeyi bulmamız lazım. Hadi. İşte bu lan. İşte bu lan. Tek işte bu speedrun. Speedrun budur speedrun. Çıkıyorum şimdi buradan değil mi? Buradan.
Rule breaker, rule breaker.
Heh.
Banned from the daycare.
Aman lütfen beni banlamayın daycare'den. Ne ol, alsana beni içeri. Aa lan tık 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 içeri alın beni, aman imdat içeri. Lan.
Gregory, jump in. We need to get out of here now. They have found
Ya.
Almost out of time.
Ne oluyor lan?
Need to get you a recharge station immediately. Every hour.
Allah'a emanet hocam. Lan dur iki dakika be, şarj hemen şarj değil ya. Aa. Tavşan mı? Şey. Ben inebilir miyim tavşan?
No, I did not.
Hayda.
There is no rabbit at the Mega Pizza place.
There is no rabbit mi?
Not at all me on your Fazwatch.
Aha, artık Fazbaşı çağırabiliyor muyum seni?
As long as I have power, and I am able to reach you.
Q. Deneyelim. Şöyle gideyim mesela. Gel bakayım. Allah! Lan yeşil yeşil bir an. Missions. Escape'ledim ben. Escape'im. Escape'im zaten. Secret Pass'im oldu.
Get to you.
Ne yapacağım şimdi onunla?
Can access the main atrium with your new security badge.
Evet, ben de onu dedim şimdi. Nereye ama? Sansür. Aha.
Gregory, I have identified two possible exit The main loading dock is fast map.
İki tane çıkış bulmuş.
You have no
Şimdi Freddy baba sen bir kal burada. Ben bir etrafa bir bak.
Hi, please take this map. Take a map.
Ver.
Map.
Ödümü koparttı şerefsiz ya. Heh. Enter the vents. Near salads and sides. Salads and sides. Ha, burası. Ee, siz bir şuraya gelmeyin de burada bir iki dakika bir işim var.
area where you do not have a locator map Be unable to reach your location.
Kendine iyi bak. Bu da işte öyle bir şeydi. Yüz kişi. Sırf bu ventlerde elektrik çarpılmasından. Allah! Sen kimsin ya? Yeter artık. Bir yerde de biri peşime düşmesin ya. Geliyor lan. Oha. Vay be.
You are near the Fizzy Fast.
Çok kurcalamıyorum. Tamam, ne olacaksa olsun. Fizfaz ne ya? Kamera map mission. Ben nerede envanterim ha? Anlamadım. Şu an görülüyorum. Karşımda çünkü. Karşımda bir Tarzan. Şu anda görülüyorum. Yani görülmeye yakınım. Evet, görüldüm. Kaçıyorum. Niye bu kadar sakinim? Gelebiliyor musun? Gelebiliyorsun. Gel. Hadi gel buraya da gel. Şey onlara da söylemiş. Abi hayır, error almayı, ay şey save almayı unuttum ya.
You are now in control of one of our highly qualified pizza making staff bots. Follow the instructions to make your perfect mouth-watering pizza. About your experience.
Evet, meat. Sonra not meat. Okey, bake şimdi de.
Time to bake. And
Ver.
Delicious. To ensure a safe and timely delivery, our cutting-edge pizza tracker allows you to deliver the pizza.
Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum. Alo. Ne oluyor lan? Door power'a ne oluyor oğlum? Bitti. Allah.
Göremedik abi jumpscare'ı. Oyun dondu. Sen üç level istiyorsun. Exit to Docks. Ne oluyor lan?
I found the loading dock.
Aha.
There's nothing here. There are some big garage doors, but I don't see a way to get out.
Do you see a set of controls?
I think so. There's a funny locked box with a badge on it.
Gene mouse sıkıştı şuraya bir dakika. Lan. Mouse düzeltirken az daha. He. Mouse düzeltiyordum abi. Chica'nın hatası bu. Hiç yakıştıramadım Chica. Çek. Diyelim. Burayı Chica'nın açması lazım. Allah. Ne yaptı lan öyle? Umarım bu taraftan gelmiyorumdur. Orada. Burada gözükmem değil mi? Galiba, galiba atlattık ya. Eyvallah. Gel gel yapıyor reis. Ah. üç yüz altmış atıyor şerefsiz herif ya. Geleyim kanka. Gel gel. Niye böyle oldu? Gitsene kanki. Lan avradını ya. Take a map. Take a map. Alayım kanki. Tamam alayım alayım tamam. Aha Vanessa. Abla. Yakaladın beni. Teşekkür ederim. Ne yapacağız şimdi? A-
Where am I? Look at all this stuff. Freddy? Freddy, are you there?
Trapped. I'll bet you think you're real clever, Gregory. Yeah, I know your name.
O ismini biliyormuş.
Trouble right there, lost and found, until your parents or the police arrive.
Okey, kabul. Lan. Yani babamı anamı görürüm belki. Aa. Bonnie geliyor. Merhaba. Aa. Yalan mıydı hepsi? Bura. Get to the atrium. Atrium nere oluyor? Ne, üste çıkacağız herhalde. Aha, grey grey grey. Efendim canım.
Help!
Söyle canım.
The rabbit lady!
Ha, bu mesaj gün özür dilerim Fred Reis. Ben sana çok kötü davranıyorum değil mi? Özür dilerim lan.
Wait.
Fred Reis. Bu Vanessa denen kadın aklımı şey yaptı ya. Gerçekten şey fazla içiyor. Freddy Reis. Özür dilerim. Açıldı. Şimdi Roxy Raceway'e gel dedi. O tarafta yok gibi. Bu tarafı göremedim. Ne oluyor lan? Aha. Bu Bunny Lady. Bunny Lady. Allah. Aa, Roxy arkamda. Arkamda mı ya, bu arkamdan geliyor ya. Nobody will miss you mu? Ayıp ediyorsun ama. Freddy özler beni. Bu ne? Roxy balon. Balon. Gelmedi. Ne güzel. Bura tam parkur yeri gibi de. Zıplayamadım. Zıplayamadım.
One eternity later.
Hah. on kere basmam lazımmış herhalde. Ne var orada? Lan!
Freddy, are you okay?
Reisim! Ne yaptılar lan sana? Lan oğlum kim yaptı söyle onu. Kim yaptı lan bunu sana? Ha? Seni teknik servise götüreceğim reis.
Of course I will. How do we get there?
Stage pass bulup şey yap dedi, beni teknik servise götür dedi. Şimdi nereye gideceğim ben? Rio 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 Room. Hmm, bu ne? Freddy Icon tişört. Olur. Bunun için hayatımı riske attığıma değer mi? Şimdi a- ektik mi onu? Ektik. De geri zekalı zaten. Devam. Bura ne? Bir şey collect dedi. O kadar aa ışık gözüme. El çip. <laughs> El çip pinyata. Okey. Ektik onu da. Burada ne var? Allahu Ekber. Lan? Herhalde o alarm çalınca o direkt oraya ışınlandı. Ya böyle oyunu yapanı. Yine aynı şey oldu. Abi o Freddy Icon tişört almam lazım ya. Tamamdır. Tekrardan alındı. A Abi lütfen artık ben bir şey açarken şu insta şey kart çıkmasın ya. He, el fenerim bitmiş lan. Gittiğini düşünmek istiyorum. Ama önümü... Ananı arkamdan hiç beklemiyordum ya. Gerçekten arkadan gelmesini hiç beklemiyordum ya.
They said I can find a backstage pass around here somewhere.
Neydi? Recharge yer. Allah. Bu ne karanlık oğlum, o ne öyle?
Got it!
Aa.
Now I should be able to find the lift control.
Bunu bu kadar hızlı bulmamalıydım lan galiba. Şurayız. Lan. Tamam. Oo. Aha. Başlaya döndük. Şimdi ben bu çıkanın odasına girebiliyor muyum? Kaç level istiyordu bu? Tüh. Bura ne lan? Oo. Bizi kontrol edenlerin kontrol edildiği yer herhalde burası. Ver bakayım bir security patch. Nasıl bir şey lan öyle, Allah Allah. Ha şimdi diyor bas diye, tamam.
Lan Vanny de geldi. Allah Allah. See you soon mu? Open the door. Neredesin reis? Lan? Hah. Geç. Monty nerede? Bu kapıda. Açtım reisim. Ortada duruyor. Ortada duruyor. Ne yapıyor oğlum bunlar? Heh, geç. Ne yapıyor bu? Mor, mor kapı, mor kapı, mor kapı. Freddy neredesin? Buradasın. Monty ne oluyor lan? Monty gitti lan. Aha. Reisim ya, reisim ya.
Sorry.
on level ne oğlum? Ne saklıyorsunuz bunun arkasında?
That is appropriate for the
Ah be abi, yaralı yaralı beni kurtarmaya geldi ya. Yüreğinden yaralı. Takip et beni dedin ama reis. Ben mi gideyim önden? Ha. Bir, bir save al. Sen, sen beni takma. Sen yaralısın. Taşıyayım seni. Gireyim koluna. Gireyim şöyle koluna gireyim. Koluna koluna. Aa. O, oyun dondu anasını satayım. Tamam reis, sakin ya.
Pretty very
Değil mi? Değil mi? Ben de onu merak ediyorum. Niye bu kadar yani bir anda? Üçüncü kata çık dedi değil mi bu bana?
The map is on third floor.
Aynen. E ne oluyor oğlum? Kim kovalıyor anasını satayım ya? Gerizekalı. E ben üçüncü kata ne, ne çıkacağım üçüncü kata? Aa!
You can't
Ulan oha oha, sen daha demin ya gerçek ya,
I bet I. This area is off limits.
kaç kişi geldi? Kaç kişi geldi? Anasını satayım ya. Ben üst kata... Heh. Bura mı? Şimdi ne yapıyoruz burada? Ulan ne kadar tatlı. Showtime disc. Use button. Ha, şimdi aşağı iniyorum.
That should do it.
Okey.
I hope Bonnie's okay. I should get back to the stage right away.
Ba, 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 ra, ba. Şu asansörle inemiyoruz mu ya? Teknoloji ya. Hop hop hop.
Ulan. Ne oluyor? Gözüm karardı ya. Şey, kanım düştü. Şekerim düştü. Şimdi bir dakika, ben şu arkadan arkadan geçemez miyim o tarafa ya? Buralar da kapalı değil mi? İlla bana diyor ki salondan dolaş. Ya üf, babaannenizi var ya yemeğe çıkarayım ya. Babaannenizi yemeğe çıkarayım gerçekten ya. Şimdi gel gel bana doğru gel. Kucaklaşalım hatta. Sen de gel. Oo. Şimdi bu sola gidiyorum. Biz de sağa gidelim o zaman bak. Taktik. O soldaysa sağa gidelim biz de yani. Bu kadar basit. Turan taktiği yapardım ama bildiğim kadarıyla tek kişiyle olmuyor. Ya da ben çok cahilim, ikisinden biri. Şimdi bakalım görünürde kimse var mı? Bir şey hareket ediyor orada. Monty. Şimdi Monty'nin dikkatini bununla dağıt. Ay, ay. Ya ne oluyor baba, sen beni nasıl buldun burada ya? Kafayı yersin ya. Ulan saklanıyoruz, buluyor, saklanmıyoruz, kaçıyoruz, yakalıyor. Ne yapacağım ben? Hani illa bir şekilde beni yakalayacaklarsa bari ben de ortada geçeyim. Uygun bir pozisyon alayım. Madem kaçamıyoruz da <laughs> yakalalım. Nereye görüyorsun? Nereye görüyorsun? Neredesin ne? Ne gördün? Ne? Ne gördün? Yani kimse yok gibi çıktım. Şimdi. Monty şey, Monty burada. Gördü mü? Baba. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu?
What time is it?
Ne oluyor lan? Aha.
That moon thing's gonna get me!
El sallıyor. Merhaba. Merhabalar. Ee, Allahu Ekber. Aha. <laughs> Moon kere ananı. Kimse yok gibi ya.
Come on out.
<laughs> <laughs> Aa, kafayı yiyeceğim. Bu gidiyor. Arkasını dönükken gidebilirim bak. Bak bak bu bu oyunu var ya ben. Sola gideceğim lan bu sefer. Çünkü sola gitsem o soldan sağa geçecek. O soldan sağa sağdan geçerken ben de o sırada ya gör anasının amını gör artık. Bak küfür ettirdi bana ya. Ya köşeden pikliyorum ya. La o Valorant'ta C S'de böyle piklesem adam görmez. Ben kendimi görmüyorum. Buna bak sen buradasın ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yetişemez. Bastım ki, bastım ki, bastım ki, bastım ki, bastım ki, bastım, bastım.
Oh no, what time is it?
Allah uzaklaş lan şimdi bir daha jumpscare yemeyelim. Ne yapacağım? Bekliyor orada adam lan. Hah. Oh. E Freddy? A Aldı Freddy'yi götürüyor ya. Allah.
Hi, please take this map. Take a map.
Ulan kızamıyorum da adam <laughs> map veriyor. Bunun şarjı gözükmüyor. Şarj edelim, bayağı oldu ama etmeyelim.
Something here.
Bu ne lan? Hareket ediyor lan bu da demin. Aa! Bakmayınca hareket ediyorlar. Ah! E? Tamam, onun aktif herhalde. Daha hareket etmiyor. Arkalarına geçince işleri bitiyor mu? Muymuş yani? Ya yine mi sen ya? Zaten peşinde beş yüz tane animatronin olması yetmiyormuş gibi. Oradan çıkabiliyor musun bari? Heh. Bir zahmet yani. Bunlar niye bu kadar büyük lan? Aha save. Zıplayamıyorum lan. Ha, eğiliyorum. Ben eğiliyormuşum lan. Bunlar küçük değilmiş. <laughs> Eğili kalmışım.
Bunlar yoksa yine aynı boyutunda işte. Ben, ben eğiliyormuşum, okey. Aha. Hareket ediyorlar, evet. Hatırladım seni. Arkana geçtikten sonra sıkıntı olmaması lazım.
So this is what you look like inside? Creepy. I like you better with your shell on.
Arkaya dön Arkaya döndükten sonra da sıkıntı. Allah, burada da var lan. Ha. Düğme var orada. Aa! Tamam. Lan onlar da mı uyandı? Bunlar da uyanacak şimdi. Koş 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 koş. Bunlar uyanık mı değil. Bunları da uyandıralım. İşimiz gücümüz yok. Sensitivity yine boku yemiş. E şimdi? Siz de uyandınız. Ne güzel. Ben nereye gideceğim? Allah çok geldi, bu çok geldi. Ne yapacağım ben? Düğme müğme var mı? Var. E seni alacağım. Kaçacağım sonra. Hayır, hayır. Hayır. Bitemez. Hayır. Lan miski. Ah! Allah'ım Allah'ım.
Ne yapacağım? Aha. An. Bu uyanın. Uyan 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 uyan. Günaydın günaydın günaydın. Üzerine koşmak benim tabii ki de. De ben anlamadım. Ya. Sonunda bir kez daha gelebildim ya şuraya. What is name?
It's the security office.
Abi bismillahirrahmanirrahim.
Hmm.
Lütfen.
Could be one of those bad head things in here. Got it! I can open parts and service now. Oh, come on!
Oh be. Save. Allah'ım. kırk dakika oldu şurayla uğraşıyorum ya.